İki tane yok. Cemaat ve cami. Kur'an'daki namaz kavramları, salat kavramları içerisinde bu ikisi yok. Ne kadar da şey uydurmuşlar değil mi? Allah Resulüne hele nasıl yakıştırdınız? O dünyalar güzeli, o dünyalar nazik efendisi insana. Gerçekten de çok efendi bir insanla karşı karşıyayız. Yani Allah Resulü şöyle bir şey düşünmüş olacak ha. Yani camiye gelmeyenler, namaza, cemaate gelmeyenlerin alsam efendim kibriti, çıksam evlerini yaksam. Yapmayın. Evet, cami de yok. Çünkü cami kelimesi aslında ithal bir kelime. Kilise kelimesinin Arapça tercümesi, eklesya. Arapça tercümesi. O da aynı bu manaya gelir. Toplayan, toplanılan mekan, toplanan, toplayan efendim. Peki ne var Kur'an'da? Mescit var. Bu kelime çok, çoka işaret eder, güçe yani. Mescit kelimesi ise secdeye işaret eder. Yani tevazuğa. Allah karşısında mahviyete, tevazuğa. İkisinin felsefesi çok farklı, çok ayrı. Biri güce tapınmayı, biri ise hakka tapmayı ifade eder. Evet, dolayısıyla bu kelime ithal.